Hocam şimdi size soracağım sorudan önce bir meslektaşınızın bir cümlesini, daha doğrusu bana yolladığı bir şey. Ankara'da önemli bir mahkemenin başkanı. Diyor ki programınızı izliyorum. Tecrübemi paylaşmak için e, ara, e, yazdım bunları diyor. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde Sakarya ve Kocaeli bölgesinde dört yıl hakimlik yaptım. Binlerce hasarlı binanın hasar davalarına baktım. Devlet yetkilileri hasar tespiti yaparken son derece yüzeysel tespitler yaparlar. Hiçbir binanın gerçek hasar durumu belirlenmez. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde dört davacı bana binalarının temellerinin açılarak hasar tespiti yapmasını talep ettim. Masraflı bir işti. Masrafları kendileri ödediler. Ve uygun görerek dört binanın temelini drenajlardan açtırdım. Gözlerimize inanamadık. Hiçbirinde kılcal çatlak olmamasına rağmen temeller paramparça olmuştu. Binada hasar görünmüyordu ancak temel bütün deprem enerjisini absorbe etmişti ve binalar ayakta duramaz aslında haldeydi. Şimdi Sakarya bölgesi binalarını o dönemde iç kanama olarak bina adlandırmıştım. Şu andaki deprem bölgesindeki az hasarlı veya orta hasarlı binaların da iç kanamalı olma ihtimalini gözden kaçırmamak lazım. Şimdi bunu birkaç vatandaş cebinden para ödeyerek yaptırmış. Bu devletin yaptırması zoraki bir şey midir yoksa değil midir?
Şöyle söyleyeyim size. Biraz önce altı bin üç yüz altı sayılı kanundan bahsetti. Hani maliklerden birisi müracaatıyla ama onların maliyetini devlet karşılamıyor neticede. Ya bir müteahhit buluyorlar, anlaşıyorlar. Hı. Ya da kendileri aralarında toplaşıyorlar. yetmiş beş bin liraysa benim duyduğum rakamlar. Binanın enine boyuna çok ciddi, yani gelip de tık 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 vurmak değil.
Bir karot alınıyor.
Öyle saçma o yani. <laughs> Öyle bir şey biz de yaparız. E onda kim ne anlayabilir? Yani başın ağrıyor niye? Tahminen şundan. Yani M R çekeceksin. yirmi birinci yüzyılın üçüncü on yılındasın. yüz yıl önce de mi yaşıyorsun? Dolayısıyla benim söylediğim biraz önce oydu. Bunları bir fon, bir kaynak oluşturmak suretiyle gücü olan veya olmayana göre ayırıp bu ülkede insanların iktisadi sorunları var Fatih Bey. Bunları devlet karşılayacak tabii ki. Belli maktul masraf alabilirsin. Bak bu şunun gibi. Hastanelerde maddi durumu olmayana verdiğin hizmet gibi kardeşim bitti. Hayat söz konusu ya.
Hayat söz konusu.
elli bin, altmış bin, yetmiş bin insan hayatını kay. Ya ocaklara ateş düştü ya. Ya bir baş, başına gelen bilir. Bak kıymetli meslektaşım Erdem Bey ziyaret ettim diyor ya. Gözleri doluyor anlatırken. E felaket yaşanıyor orada. Sen bu felaketin başka yerlerde tekrarı, özellikle İstanbul ve çevre illerini etkileme ihtimali olacak deprem veya depremler zincirinden bahsediyorsan kardeşim kimsenin gözünün yaşına bakamazsın.
Yaşına bakmayacaksın.
Benim söylemek istediğim birkaç husus var. Onları söyleyeyim. Bir defa kardeşim imar affı, imar barışını çıkaranlar bir hesap verecek. Şimdi suçu oraya buraya atamazsın.
Suçu oraya at.
Bütün partiler beraber çıkarlar biliyorsunuz.
Bak kardeşim. Ya, kimse, ben AK Partilisi, Cumhuriyet Halk Partisi, o havalimanlarındaki sıkıntılar, o yollardaki sıkıntılar.
Ortaklaşa. Bir parti hariç hepsi.
Yani sen at suçu oraya buraya. Efendim kim? Ya kim? Uzaydan gelenler mi yaptı? Kim yaptı kardeşim? Birileri sorumluysa ya burada istifa denilen bir kavram yok ya. Ya istifa yok ülkede. İstifa yok. Eden yok. Yani şimdi bunu Allah'tan, kaderden deyip çıkalım. Ben size bir şey söyleyeyim. Okumayacağım. Okursam bizi buradan götürürler. Bak Mehmet Akif Ersoy'un Allah gani gani rahmet eylesin. Safahat dördüncü kitabından şiirini göndermişler. Aynen şu. Diyor ki kader mi öyle mi? Haşa bu söz değil doğru. Bir okusan bizi götürürler buradan. Ya öyle bir şey yok kardeşim. Millet, kardeşim Allah tarafından kaderinin yazılması başka ama senin üzerine düşeni yapman, yapmak zorunluluğun başka.
Hocam bize günlerdir bunu söylüyor.
Bitti. Ya Allah aşkına bu insanlar anlamıyor mu bizi ya?
Anlamıyorlar hocam.
Ha, anlamıyorsa o zaman çekmeye devam edersin.
Öyle oluyor zaten.
Bak şöyle söyleyeyim bir başka husus. Ben bu ülkede bir cümle söyleyip gideceğim. Benim bunu açıklamamı istemiyorum. Siyasetin sermayesini belediyelerden karşılanmasının önüne geçmedikçe bu işleri çözemezsin. Bitti.
Bravo, bravo.
Bitti kardeşim ya.
Siyasetin sermayesi imar rantından geliyor hocam.
Ben onun için diyorum bu ülkede belediyeleri <laughs> kapat diye. Kapatma vallahi.
Siyasetin sermayesi imar rantından geliyor.
Çözemiyorsun. Aa bitti.
Bütün siyasetin parti ayrımı olmaksızın.
Bitti.
Bitti.
Arkadaş ne anlatıyorsun bana ya? La Fontaine'den masallar insanlar söylüyor. Kardeşim sen siyasetin sermayesinin belediyelerden karşılanmasının önünü kesemezsen çözemezsin. Ben...
Peki hocam başka bir şeye geçelim.
Şunu söyleyip bitireceğim. Bir saniye.
Biraz daha hukuki bir şeye geçelim.
Şunu söyleyip bitireceğim.
Hocam hukuk konuşalım diyorum.
Bence, bence hakikaten e, önemli meseleleri burada konuşuyoruz değil mi? Biz öyle bakıyoruz. Biraz önce Sayın Hakim'i söyledi. Ya onlar devede kulak. Onlar bir şey değil. Evet, o söyledikleri doğru.
Doğru.
Aynen. Bizde şöyle bir şey var ya hala bu anlayışta. Ya yapanın yanına kar kalır. Başına gelirse gelir. Geldi kaderden. Gelmezse yoluna devam et. Ya biz bu ülkede insanın, her bir ferdin, vatandaşın önemli olması gerektiğini söylüyoruz. Sadece yabancıya konut satışı, iş yeri satışı yasaklansın derken ben sadece ülkede insanların iktisadi düzenli ev alabilme kabiliyetleri artsın diye mi söylüyorum? Demografik yapı için söylüyorum. Ben benim ülküdaşım olmayan, ülkü birliği olmayan, benim gibi düşünmeyen, benim dilimi bilmeyen, benim örf adetimi yaşamayan insanları vatandaşım olarak göremiyorum. Kazanırsın, alırsın. Ama bunun şekil ve şartları vardır. dört yüz bin dolara vatandaşlık vermez.
Hocam şu anda konumuz o değil.
Bak bunu niye söylüyorum?
Bunu, bunu deprem bağlantılı söyleyince söyleyelim ama bunu başka türlü söyleyince bu benim bu kadar fikrim ayrı, biliyorsunuz fikrimi.
Bak bunu bak bak şöyle söyleyeyim. Bak şöyle söyleyeyim. Hayır hayır benim söylemek istediğim şu. Hat, Hatay bak Hatay, Hatay, Hat, Hatay'ı söylediniz. Arkadaş ben Hatay'la ilgili şunu söyleyeyim. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz Hatay diyorum. Bitti. Antakyalılara söylüyorum özellikle. Terk etmeyin kardeşim. Bizim size ihtiyacımız var.
Mustafa Kemal Atatürk hasta yatağından çıktı. O memleketi bu millete kazandırmak için, bu ülkeye kazandırmak için varını yoğunu ortaya koydu.
Ve o o o şehirde, o, şe, o şehri Türkiye'ye kazandıran ailelerin önemli bir kısmı bugün enkaz altında kaldı.
Siz orayı terk edemezsiniz. Orayı terk edemezsiniz. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben sadece o aileden birkaç kişinin kurtarılması için seni aradım galiba.
Evet.
Sadece ve sadece ki bu aileye borcumuz var.
Aynen öyle. Aynı fikirdeyim. Biraz önce söylediğimde şey, konuyu saptırmak, dağıtmak değil. Yani bizim söylediklerine hiç.
Hayır hocam, hukukla, hukukla ilgili bir şey sormak istiyorum ben size.
Aynen.
Bu yağmacılara karşı gösteren muamele. Şimdi seyrederken, görürken, görür, gördüğünü görürken diyorum, ben de iyice bir acayipleştim, ortama uydum, <laughs> nasıl kelimesi görürken. Gördüğümüz zaman, izlerken bazı insan diyor ki elinize sağlık, iyi yaptınız. Ama bu bir hukuk devleti meselesi değil. Bir hukuk devleti böyle davranamaz. Bir hukuk devleti kim olduğunu bilmediği, hakikaten yağmacı mı olup olmadığını bilmediği insanları bana göre diyesiniz, diyebilirsiniz ki ihkak haktır, baş, bilemem onu. Yasal tarafı var mıdır? Ama devletin polisi o insanları kelepçeler, o insanları alır hapse atar ya da kanun çıkarır, der ki yağmacıya vur emri verilmiştir kanunla, aklınızı başınıza alın. Ama ben yağmacı yakaladım, odunla dövdüm, sopayla dövdüm, üçünü linç ettim, beşi... Olabilir mi böyle bir şey hocam?
Şimdi olamaz. Biraz önce Erdem Bey söyledi. Dedi ki ya ben gittim gördüm. Orada insanlar kendi güvenliklerini sağlıyorlar. İnsanlar kendi güvenliklerini sağlayabilirler. Siz de ben de hepimiz de.
Hayır.
Tamam. Jandarması, polisi, korucusu hepsi bunu sağlar. Sorunuzun içinde cevabını da verdiniz. Bir hukuk devletinde, hukukun evrensel ilke ve esaslarının uygulandığı bir memlekette böyle bir şey söz konusu değil. Ha şu mantıkla yapıyorlar. Bu bir intikam değil. Başkalarının yapmasının önüne geçmek için kardeşim. Şu kovboy filmlerinde bile şerif kapıyı tutar. En önemli malını almıştır elinden hırsız. Aldığından iddia ediyor atını. Der ki mahkemeye hakimin huzuruna çıkarmadan, yargılamadan ben size canımı alırsınız bunu teslim etmem.
Asamazsınız. Yönetmem.
Dolayısıyla benim polisim, bizim askerimiz, bizim korucumuz, bizim insanımız ne olursa olsun, ne kadar kızarsa kızsın bu tür görüntülerle ne kadar fakr zaruriyet içinde olursak olalım bu görüntüler içinde olmaz. Savaşta bile esirlerin savaş hukukundan yararlanma hakları var. Sen esir alıyorsun, insani muamele ediyorsun. Hukuk devletini, bir devleti başka oluşumlardan, başka yapılardan ayıran en önemli özelliği onun hukuka bağlılığıdır. Ne olursa olsun onu terk etmemesidir. Aksi halde ne olursun? Kabile göçebe gibi böyle bir enteresan bir yapı olursun. Keyfi davranmaya devam edersin. Canın istediği. Ben size şöyle söyleyeyim. Onlar suçsuz günahsızsa ne olacak?
Yani ihbar oldu. Dedi ki kardeşim şu yağmacı, şu hırsız. Gittin, aldın, dövdün, ettin, kırdın kafasını, koydun kenara.
İşte ben size kızgın, ben size sevmiyorum dedim ki Ersan Şen'i gördüm, soyuyordu.
Ya kardeşim bak diğeri de doğru değil. Ya bu ülkenin kanunu kitabı var. Polis vazife selahiyeti kanunu var, jandarma teşkilatı kanunu var, oğlu var. Silah kullanma yetkisi var ama kanun kitabının emrettiği kadar var. Onun dışında ben burada şimdi böyle oldu, alın eline sopayı, kırın bacağını dersen o zaman bu yol olur, alışkanlık olur. Zaten böyle bir şeyin yapılabilmesi de doğru değildir, mümkün değildir. Yapanlar hakkında da bu ülke, bu ülkenin hukuku gereğini yapmalıdır.
Peki hocam, anayasaya aynen orman kanununda olduğu gibi, gerçi diyeceksiniz ki ona kadar uyuluyor. İmar affı yapılamaz diye bir madde koyulması mümkün müdür?
Koyarsın mümkün ama koymazlar. Kim koyabilir? Yani koyamaz. Tabii ki mümkün. Çünkü anayasa normlar içerisinde en tepede. Gerçi anayasayı bir defa delmekle bir şey olmaz diyen bizim Allah rahmet eylesin siyasetçimiz de vardı ama ben şimdi şu tartışmalar da onun üzerinden gidiyor.
Bir şey olmaz diye bir şey başladı. Turgut Bey.
Kardeşim diyor seçimlerle ilgili anayasa neyi emrederse etsin, siyasetçi öyle derse öyle olur, böyle derse böyle olur. Sözünüze cevap kısa, uzatmayayım. Anayasaya koyabilirsin böyle bir hüküm, koyarsan da. Ama bizim millet hani mahirdir, onun da bir yolunu bulur. Efendim işte af demez de adına başka bir şey <laughs> diyer, der de teknikle bozar eder, bilmem ama yazarsan oraya geçerlidir.
Yani orman suçu kıvamına getirebilir.
Bağlar. Olur, olur.
Olur.
Ben tekrar söylüyorum, bu ülkede imar barışı, imar affı gibi yol ve yöntemlerle siz e, kaçak binalarda insanları bulunduruyorsanız ve bundan da sonuçlar böyle vahim çıkmışsa oraya buraya suç atamazsınız.
Peki hocam.